Cüneyt Arkın sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz yedi'de Eskişehir'in merkezine bağlı Karaçay köyünde Halise Hanım ve Hacı Yakup Bey'in on üç çocuğundan biri olarak dünyaya geldiğinde ailesi ona Fahrettin Cüreklibatır adını verdi. Yakup Bey ince uzun bir adamdı, okumamıştı. Anacığı Halise Hanım on üç çocuk doğurmuş ancak yoksulluktan, bakımsızlıktan onunu toprağa vermişti. Onsuz yaşayamayacak bir eşeği vardı. O da ailedendi. Sevgi selinden mütevellit, Sevdam demişti adına. Birbirlerine ayrı düşkünlerdi. Cüneyt Arkın tüm bu yoksulluğun, yokluğun içinde doktor olacaktı. Annesinin ısrarıyla başladı okul hayatı. Eskişehir Necati Bey İlkokulu ile. Daha sonra Eskişehir Atatürk Lisesi'nde eğitim gördü. Sanata merakı da işte bu lise sıralarında çıktı ortaya. Bu dönemde hikayeler yazdı ve onları dergilere göndermeye başladı. Bu dönemlerde en büyük ablasını kaybetti Cüneyt Arkın. bin dokuz yüz altmış bir'de İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. Üniversitede iki yılını Sirkeci'de bir otel odasında inşaat işçileriyle paylaşarak geçirdi. Ders zamanlarında okulda ders dinliyor, geri kalan zamanlarda da inşaatlarda çalışıyordu. Üniversiteden sonra memleketi Eskişehir'e döndü. Askerlik vazifesini yedek subay olarak yerine getirdi. Askerliği sırasında ünlü yönetmen Halit Refiğ ile tanıştı. Bir süre Adana ve civarında doktorluk yaparak kazandı hayatını.
Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var.
Cüneyt Arkın bir gün Beyoğlu'nda yürürken Halit Refiğ ile tekrar karşılaştı. Ayaküstü sohbette Halit Refiğ, Gurbet Kuşları filmini çektiğini söyledi ve Cüneyt'e bir rol teklif etti. Cüneyt de o sıralar iş arıyordu. Kabul etti ve başladı çalışmaya. Sinemaya geçişte hayatında değişen ilk şey adı oldu. Hepimizin onu tanıyıp seveceği Cüneyt Arkın adını ona gazeteci Vecdi Benderli verdi. Cüneyt Gökçer'den adını, Ramazan Arkın'dan da soyadını aldı. İstanbul'a gelen Medrano sirkini duyduğunda bir şeyler öğrenebilirim düşüncesiyle orada bir iş bulmak için neredeyse kapılarında yattı. Akrobasi eğitimleri karşılığında bir sene boyunca geceleri çalıştı bu sirkte. Ardından Kazak sirki geldi İstanbul'a. Burada bulduğu işte de at binme tekniklerini öğrendi. Ayrıca siyah kuşağa ulaştığı altı sene süren bir karate eğitimi aldı.
Malkoçoğlu, Battalgazi filmleri böylesine hummalı bir çalışmaların üzerine doğdu. Türk sinemasında türlerinin ilk örnekleriydi onlar. Anadolu'nun değerleri, kahramanın kendini feda eden sonsuz cesareti, bükülmeyen bileğiyle ilk kez sinemadaydı.
Kimsin sen? Azrail'in habercisi Battal. Canını almaya geldim.
bin dokuz yüz altmış dörtte kendisi gibi doktor olan Güler Mocan ile evlendi. bin dokuz yüz altmış altıda Filiz adını verdikleri kızları geldi dünyaya. Ancak bu evlilik pek de uzun sürmedi. bin dokuz yüz altmış sekizde boşandılar. Daha sonra ikinci eşi olacak Betül Işıl ile tanıştı. Bu evlilikten bin dokuz yüz yetmiş beşte dünyaya gelen ilk çocuklarına Kara Murat'ı çektiği yıllarda Murat adını verdi. En yakın dostları Yılmaz Güney, Kemal Sunal, Tarık Akan'dı. Cüneyt Arkın için kurduğu dostluklar her şeyden önde geliyordu. Çünkü emeğin değerini en iyi anlayan insanlardandı ve büyüdüğü koşulları hiçbir zaman unutmadı. O yıllarda on iki Mart dönemi yaşanıyordu. bin dokuz yüz yetmiş ikide düzenlenen dördüncü Altın Koza Film Festivali'nde jüri, Yılmaz Güney'i Baba filmindeki rolüyle en iyi erkek oyuncu seçti. Ancak dönemin siyasi baskıları bu ödülü iptal etti. Ödülün ilk oylamada Yaralı Kurt filmindeki performansıyla ikinci seçilen Cüneyt Arkın'a verilmesi kararlaştırıldı. Ancak Arkın ödülü reddetti. Gerçekten de bir zamanlar manşet oldukları gibi kralın halinden kral anlardı. Romantik jön filmleriyle başladığı sinema kariyerini hareketli filmlerle sürdüren Arkın hemen her karaktere can verdi. O her filmde aranan kan gibiydi. Artık sadece ülkesinde değil, yurt dışında da tanınmaya başlamıştı. Özellikle İtalya'da büyük ilgi görmüştü. Orada John Arkın adıyla tanınıyordu. Ancak dil problemi sebebiyle yurt dışı ünü kısa sürmüştü. bin dokuz yüz seksen ikide Dünyayı Kurtaran Adam filmiyle sevenlerinin karşısındaydı Cüneyt Arkın. Zamanla bir kült film olacaktı. doksanlar ise Arkın'ın polisiye dizilere yöneldiği yıllardı. bin dokuz yüz doksan ikide Polis, doksan üçte Zirvedekiler ve Merhamet, bin dokuz yüz doksan beşte Bizim Ev gibi dizilerde yer aldı. Cüneyt Arkın kuşkusuz Yeşilçam'ın en özel jönlerinden biriydi. Haliyle buralara gelirken geçtiği yollarda birçok ödüle layık görüldü. bin dokuz yüz altmış dokuzda İnsanlar Yaşadıkça, bin dokuz yüz yetmiş altıda da Mağlup Edilemeyenler filmiyle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde, bin dokuz yüz yetmiş ikide ise Yaralı Kurt filmiyle Adana Altın Koza Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödüllerini aldı. bin dokuz yüz doksan dokuzda otuz altıncı Antalya Film Şenliği'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne layık görüldü.
Bu ödülü iki bin on üçte aldığı üç ödül izledi. Engelsiz Yaşam Vakfı tarafından Yaşam Boyu Meslek ve Onur Ödülü, on sekizinci Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Oyuncu Ödülleri'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü ve iki bin on üç yılı Kültür ve Sanat Ödülü. İzlemeye doyamadığımız filmleri ile kalbimize taht kurmuş, kimi zaman yakışıklı jönümüz, kimi zaman Kara Murat'ımız, kimi zaman da Malkoçoğlu'muz olarak bir Cüneyt Arkın geçiyor bu dünyadan.